Arkadaşlar Car Station kanalından herkese selamlar. Ee, yine bir projeyle birlikteyiz. Ee, baştan sona bir aracı tekrardan güçlendirmek için adım atıyoruz. Ee, daha önceden yapılan işlemler var aracın üzerinde. Ee, bir yazılım uygulaması uygulanmış, e, hava filtre kiti vesaire bir şeyler yapılmış ama biz aracı şu anda tamamen alıp e, Stage birden Stage ikiye çıkartacağız. Daha güçlü ve daha kaslı bir hale getireceğiz. E, yapacağımız aracı size söyleyeyim. Hemen şöyle arka tarafımda şöyle gösterecek olursam Golf yedi. E, Golf yedi arkadaşlar bir dört T S I e, motorlu olan modelini modifiye edeceğiz. bir dört T S I'da nasıl bir güç alacağız, neler yapacağız, bunlardan biraz bahsedeceğim. E, bir dört T S I'nin e, öncelikle egzoz sisteminde bir değişiklik yapacağız. Araca bir downpipe uygulamamız olacak. Daha sonrasında aracın turbosunu sökeceğiz. Turboyu dışarı alacağız. Turboyu hibritleyeceğiz. Ee, üzerindeki turboyu daha verimli hale getireceğiz. Daha sonra bir intercooler uygulamamız gerçekleşecek aracın üzerine. E, hava filtresi üstüne takılmış. Onu biraz daha iyi hale getireceğiz. E, gerekli gördüğümüz parçaları değiştirip bütün bakımlarını yapıp Golf yediyi e, yola çıkartacağız. Yoldaki gidişatını e, ve e, süreleri nasıl tepki veriyor, ne yapıyor, bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, tabii ki bunları yaparken de aracın yazılımını da değiştiriyoruz. Stage iki ile aracı yürüteceğiz. Bakalım neler olacak, nasıl tepkiler verecek Golf yedi bir dört T S I, bunları görelim. Gelin birlikte işlemlere başlayalım. Arkadaşlar panjuru söktük. Burada ne var? Bir fındık. Bakın panjurdan içeri girmiş. Gel. Gel. Arkadaşlar yeni çırak. Bingo geldi. Üstü başı gres içerisinde. Bakın her yeri gres. Yıkıyoruz, temizliyoruz ama yine aynı. Beraber yapacağız. Oğlum golfü hızlandıracağız mı? Tamam mı? Hadi koş. on iki, on üç, on dört, on beş, on altıyı getir. Koş. Hadi. Arkadaşlar tamponu aldık. Şimdi intercooler'ın e, ölçülerini alacağız. Bingo ile beraber başlayacağız bakalım aracı yapmaya. Sonuçları ne olacak görelim.
Arkadaşlar ee, şimdi filtreyi söktük, çıkarttık şurasını. Ama bakın ee, uygulama yaparken yapılan bir hatayı size göstereceğim. Gördüğünüz gibi filtrenin, yani hava filtresini takarken şu kısma getirip sıkmışlar. Sıkınca da kelepçe şurayı büzmüş. Yani filtreyle hava alacağım diye maalesef şu arayı e, bükmüşler ve ha-, araba hava almak yerine maalesef şu anda tam tersi hava almamaya başlamış. Bu şekilde bükük bir şekilde buraya filtreyi takmışlar, kelepçeyi de sıkmışlar. Yanlış uygulamalardan kaçının diyorum. E, yaparken kendiniz de yapabilirsiniz ama e, bu tarz işlere dikkat edin. Bir de bunun içinde orijinal olmayan bir silikon takmışlar. Bakın şurada bir silikon var. Onu da çıkartacağım. Bunun normalde bu içinde yok. Şöyle hemen sökeceğim onu da. Şöyle çıkartayım. Bakın. Böyle bir boru bunun içine sonradan takılmış. Filtreyi takacağım diye. Normal hortumu da bu şekilde orijinali bozmuşlar. Biz bunu tabii iptal edeceğiz. Direkt burayı düz geçeceğiz. Ee, ara bağlantıları vesaire yapacağız. Bakalım bağlantılardan sonra daha sağlıklı hale gelecek mi? Bunları görelim. Ee, başka bir sorun görürsek de, de sistemde bunları da düzelteceğiz. Çalışmalara devam ediyoruz. Arkadaşlar e, Golf yedi bir nokta dört T S I aracımızda çalışmalara devam ediyoruz. E, aracımızın turbosunu söktük. Gerekli işlemleri üzerinde yaptık. Hemen şöyle turboyu göstereceğim. Şöyle görecek olursak e, turbomuzu hibritledik. Gördüğünüz gibi spor kanatlarla daha performanslı hale getirdik. Şimdi e, turbonun montajına geçeceğiz. Daha sonrasında aracın üzerindeki egzoz sistemini değiştiriyoruz arkadaşlar. Daha performanslı egzozlara geçiyoruz. Ee, şöyle hemen göstereyim. Downpipe'ımız hazır. Ee, downpipe'ı şimdi aracın üzerine takacağız. Mevcut egzozunu da söktük. Araca montajını yaptıktan sonra e, müşterimiz aracın sesli olmasını istemedi. Aracın e, downpipe'ını koyacağız. Susturucuları üzerinde kalacak. Ama susturucularda birkaç işlem yapacağım, değişiklik. E, daha spor bir hale getirmeyi düşünüyorum. Onlarla da ilgili zaten hani değişikliklerden sonra size onu da anlatırım.
Ee, üzerine montajını yapalım, turboyu takalım, e, aracın üzerine downpipe takalım, egzozumuz yerine gelsin. Bir çalıştıralım bakalım araç ne yapıyor. E, tepkilerini görelim. Daha sonrasında da motor içinde de, e, birkaç değişiklik olacak. Onlara geçelim, işlemlerimizi yapalım. Bakalım, e, Golf yedi nasıl güçlenecek bir dört T S I, bunları görelim. Gelin birlikte işlemlere devam edelim. Şu anda Golf yedide belli bir, e, süre çalışmalar yaptık. Aracın ön tarafına intercooler'ımızı yerleştirdik. E, aracın egzoz sistemi komple yapıldı. Bunları sizlerle paylaşacağım. E, şimdilik böyle üzerinden geçiyorum. Aracın intercooler'ın montajından sonra ara bağlantı borularını yaptık. Şöyle gösterecek olursam şuradaki, e, kromları yaptık. Şimdi bu krom bağlantıların üzerine, e, tekrar kaplamalar gelecek. Bunlar sarılacak. Daha sonrasında buraya bir hava filtresi yerleştirdik. E, açık hava filtresi uygulaması yaptık ama kutu içi kullandık. E, bunu da karbon filtreyi tercih ederek, e, bu önden havamızı alacak şekilde şuraya bir port yerleştirdik. Buradan devam ettik. Bağlantısını yaptık. Orayı da tamamen bitirdik. Şu anda biz ne yapıyoruz? Aracın normal bobinlerini daha güçlü bobinlerle, R sekiz dediğimiz bobinlerle, e, N G K'nın değiştiriyoruz. Daha fazla ateşleme sağlamak için e, bobin bağlantılarını yapacağım. Kablo tesisatını şu anda gerçekleştiriyoruz. Size bobinleri de göstereceğim. Şu anda orijinal bobinini görüyorsunuz aracın kendi üzerindeki. Bu da görmüş olduğunuz gibi N G K'nın kendi orijinal R sekiz bobinleri. Bunları şimdi üzerine yerleştireceğiz. Bağlantılarını yapacağız. Daha sonrasında da, e, aracın en son yazılımına müdahale edeceğiz. Yolda testlerini yapıp müşterimize teslim edeceğiz. E, bağlantıları yapalım. Bakalım şuradaki bobinleri değiştirdikten sonra aracın performansı nasıl farklılık gösteriyor. Bunları da sizlere anlatmaya çalışacağım. E, detaylı anlatamadım aracın çoğu parçasını değiştirirken ama yavaş yavaş nelerde neleri değiştirdik, neler yaptık bunlar hakkında bilgi vereceğim. Bir blow off'umuz var. Şurada blow off taktık. Blow off'unu da taktıktan sonra egzoz sisteminde çok uğraştık. Egzoz sisteminde neden uğraştık? Biraz ona değinmek istiyorum.
Aracın egzozundan dolayı arkadaşlar bu araba yaklaşık altı kez falan e, maalesef bağlanmış. Polisler bağlamış. Yüksek sesten dolayı. Şimdi biz arabanın motorunu güçlendiriyoruz. Egzoz sistemi olmadan bunu yapmamız imkansız. E, arka çıkışımızı normal orijinal borularla e, bu şekilde tutamazdık. Biz de araca özel bir komple e, egzoz sistemi yaptık ama araçta ses çıkmıyor arkadaşlar. Sessiz, sedasız, performanslı hale getirdik. Daha kalın borularla e, tamamen aracı yürütecek bir şekilde, performansını yüksek tutacak şekilde ayarlamalar yaptık. E, onları da size göstereceğim. Aracı bir kaldırırsak biraz sonra onu da göreceğiz. E, şu bobinleri bir takayım. Bobinleri gördünüz. Bunları bir takayım. Daha sonrasında elektrik tesisatını falan bitirdikten sonra araçla ilgili alt kısımlara da geçeceğim. Unuttuğum şeyler varsa onları da anlatmaya çalışacağım. En sonunda yazılımını güncelleyip müşterimize haber vereceğiz. Gelsin aracı beraber bir deneyelim bakalım. Nasıl bir güç elde ettik, neler oldu, neler yaşandı bu serüvende onları da yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Ee, işlemlere devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın, şimdi lehim yaparken püf noktalarından birinden bahsedeceğim size. Bunu da kimseyle paylaşmıyorum. <laughs> Bakın lehim ustaları yaptı. Sinirim bozuldu, aklıma geldi. Bak şimdi bak. Bu şimdi böyle duruyor ya bak. Bu ne? Pasta bak. Şimdi pastaya ne yapıyorsun? Bak. Gördün mü? Bu tütecek aga. Böyle cugara olduğunda ağzında bir de bunun dumanıyla beraber gözün yana yana yapacaksın lehimi. Bundan not olarak alın. Emre sen şimdi niye bu kadar hızlı çalışıyorsun?
Abi mesai bitiyor.
Bak ya.
<laughs>
Ama ama çıkamayacaksın. Arkadaşlar bak bak. Şimdi Emre'nin bu kadar özveriyle çalışma saati saat beş.
Hayır.
Bak saat beş oldu mu, beş buçuk oldu mu Emre hızlanıyor. Niye? Bir an önce yapalım da kaçalım. Ama öyle bir dünya yok. İstediğin kadar kardeşim kaçmaya çalış. Araba dört dörtlük olmadan buradan çıkış yok.
Tamam. Otobana...
Emre'nin saati geldi. Bakın çok hızlı bir şekilde şimdi hızlıca hemen yerleştirelim. Lehimi yapıp kaçalım derdinde.
Abi dört bobin vardı.
Ellerde fırıncı küreği gibi.
Buyur abi.
İyi, ben lehimliyim arkadaşlar, devam edeceğiz.
Ben yapmadım abi ya.
Aa, e Emre'nin Emre'nin yaptığı lehime bak. Allah'ını seviyorsun.
Abi Allah aşkına ben mi yaptım?
Böyle lehim mi olur ya?
Abi lehim yapmadık ki daha.
Ya bırak ya.
Kemal.
Arkadaşlar ee, bu makaronun ismi de Yalova Geceleri. Emre buldu bunu. Yeşil. <laughs> Özel. Yalova Geceleri diye arattırın. Bakın bu renk çıkacak. Göreceksiniz. Emre çok sever Yalova Gecelerini. Bu video yayınlandığında da yenge seni dövmeden duramayacak. <laughs>
Aşkım vallahi klaba, vallahi klaba gitmedi. <laughs>
Yalova Geceleri al sana. Biz bunları tabii daha önceden bir bağlayıp test ettiğimiz için arkadaşlar böyle. O yüzden böyle tek tek açıyoruz.
Heh.
Öf, on numara A S M R.
Yemin ediyorum. Bak. Sanki mangal. Tamam mı?
Uçlarını biraz kısaltabilirsek iyi olur abi.
Ne kadar kibar oldun sen ya. Bakın YouTube'a çekmeye başladığımız dakikadan itibaren bir kibarlık Emre'de.
Aynen abi, yoksa mağara.
Emre,
Tutuyorum abi.
bir yan yana getir bakayım, doğru mu?
Makaron niye takmadık? Hata yaptık amına.
Evet derken?
Oğlum niye çekiyorsun beni?
Hatalarını kaydediyordum abi.
<laughs> Yeminle küfür ediyordum. Tam yapıştıracaktım oraya.
Ondan dolayı olmuyor. Ulaş'la beraberiz. Golf yediyi test ediyoruz. Şu anda arabayı alır almaz <laughs> fikirlerini paylaşacak. Golf yediyi bitirdik arkadaşlar sonunda. bir dört T S I. Ee, bayağı bir eksiği vardı. Bayağı da beklettik Ulaş'ı. Kusura bakma kardeşim. <laughs> Senin aracın için yani bu kadar şey yaptık. Ama değdi diye düşünüyorum. Şimdi beraber test edeceğiz. Daha sonrasında Ulaş'ın kullanımından sonra size e, tepkileri ve bilgileri hakkında neler oldu neler bitti bunları anlatacağım. Seni izliyoruz kardeşim. Kullan arabanı bak, en son sen nedir ne değildir söylersin. Öncesiyle sonrasıyla.
Bambaşka bir şey ya. Bambaşka bir şey olmuş. Çok fark var. Cidden güzel.
İlk geldiğiyle arasında
Evet. Cidden güzel fark var. Yani güzel gidiyor. Güzel sarıyor. Güzel kaçıyor. Zaten kaçıyordu.
kaçıyor ama.
<laughs> Daha da güzel kaçıyor. Tam istediğim tatmin edici bir şekilde ayarı var.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında şu anda ne var biliyor musun? Hem güzel kaçıyor hem de sağlıklı.
Yani evet. Biraz daha.
Yani hem gücümüz var hem de daha sağlıklı. Bütün her şeyi koyduğumuz için daha da açabiliyoruz.
Belki ilerleyen zamanda açılabilir, evet.
Ama burada şey var işte, hani seninle konuştuğumuz muhabbet, e, sağlıklı limitlerin üstüne çıkmak istiyor muyuz istemiyor muyuz, orada karar vereceksin. Ama şu anki bile bak, gürültüyü duyuyor musun?
Evet.
Bunu senin için <laughs> yaptım.
O şu an tatmin ediyor zaten beni şu an. Ama yine o egzozun sesini onu bekliyor.
Değil mi? Onu bekliyorsun hep de işte. Arkadaşlar size bahsetmiştim. E, aracın egzozları hani konusunda bilgi verdim. Ulaş kaç defa bağlandı araç?
Dördüncü defa bağlandı galiba.
Dörtmüş. E, dört defa aracı bağlamışlar. Sağdan yukarı çıkalım. Yani dört defa araç bağlanınca da arkadaşlar artık biz egzozu sessiz ve e, hem de performanslı hale getirmemiz gerekiyordu. Şu anda onu sağladık. Egzoz sesimiz bilmiyorum videoda duyuluyor mu ama bir gürültü var sürekli.
Evet. O to tok bir gürültü var.
Tok bir gürültü var.
Çok hoşuma gidiyor şu an.
O şu anda orijinal ama güçlüyüm demek anlamına geliyor.
Başka bir şey olmuş abi. Cidden güzel olmuş. Eline sağlık.
Güle güle kullan kardeşim. Ee, aracın setup'ından şöyle kısaca bilgi vereceğim size. Hibrit turbo yaptık. Ee, R sekiz bobinlerimizi koyduk. Komple tesisatı değiştirdik. Bobin tesisatını yeniledik. Ee, aracın intercooler'ını ekstra bir intercooler ekledik üzerine. Şu anda kafamız biraz <laughs> kayıyor. Arada yola da bakmak zorundayım. Ee, daha sonrasında komple egzoz sistemi yapıldı. Araca tekrar Stage iki yazılım yüklendi. Ee, sıfırdan. Bütün bunları yaptıktan sonra da arkadaşlar e, bakımlarını vesaire yapıp şu anda işte teste çıktık. E, komple e, krom işlemlerimiz oldu. Basınçlı borularla değiştirdik. Blow-off'u vesaire hepsinin yerini tekrardan konumlandırdık. Açık hava filtremiz var ama onu da karbon yaptık. Karbonla değiştirdik ki çok fazla sıcak hava çekmeyelim. E, borularımızı da komple baştan sona amniyantla sardık. Şu anda test ediyoruz. Ulaş yanımda, en son dükkana geçtiğimizde de yine yolda da daha doğrusu bastıktan sonra şimdi göreceğiz. Sol yapalım.
O arkadaki ses bitiriyor beni ya.
<laughs> O homurdanma.
Evet, o homurdanma çok hoşuma gitti şu an.
Dışarıdan onu da çekeceğim.
Yani dördüncü menü yememe rağmen yani bir egzoz daha taktırıp bir yeme şansım var.
Sesini dinletirim.
Şu an onu,
Şu an egzozumuz olsa fena olacak.
evet.
Yani ses fena çıkar.
Bir de krom alt tarafı.
Basıncımız da artınca her şey de önden arkaya komple egzoz yeniden yapıldı. Arkadaşlar biliyorsunuz yani egzozu hepimiz seviyoruz ama maalesef çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz bununla ilgili. Hani yapıyoruz ama egzozdan araçlar maalesef trafikten büyük cezalar yazılıyor. Her seferinde söylüyoruz yani bize bir kolaylık sağlayın diye yetkililer. <laughs>
Dördüncü yediğim için artık hiç kimse acımıyor bana.
Bu arada en son ceza tutarı neydi? Şu soldan çıkalım.
altı bin beş yüz yine aynı. Aynı tutar.
Direkt dönelim. altı bin beş yüz şu anki güncel tutar. Soldan dümdüz aşağıya.
altı bin beş yüz. altı bin dört yüz otuz dokuz. Tamam.
altı bin dört yüz otuz dokuz artı bir de e, sökme takma işçilik.
Net rakam vereyim. Sökme takma, işçilik, işte ee, muayene istasyonuna gidiş, öyle diyeyim.
Aynen, bir de muayene ücreti.
Muayene ücreti almıyorlar ama.
Almıyorlar mı? Ha, tespit mi yapıyorsun?
Yok, ben de tespit muayenesinde muayene ücreti almıyorlar.
Ha, anladım. Okey. Ben hiç men yemedim de şu ara. En son yani bakmadım ona. Yemek de istemiyorum. O yüzden araçtaki varexleri söktüm arkadaşlar. Ben de spor susturucuyla devam ediyorum. En azından arabayı sıkmasın basarken. Çok tatlı bir ses var. İnceden yeterli.
Bu da iyi, bu da tatmin ediyor. Yani ben şu an zaten onu kafadan çıkarttım. Ben sadece araba gazlamak için artık.
Aynen.
Hani artık tatmin etmeye geçtim.
Düz düz devam aşağıya. Hiçbir yere sapmıyoruz.
Tat, tatmin etmeye geçtim artık, hani dedim bari egzoz çıkarttık, arabayı yükleyelim.
Aynen.
Onu yaptık şu an. Ama yine şu an kanıma gidiyor.
İstiyor değil mi vücut sürekli böyle bir bastığın zaman o sesi duymak. Bir bas bakalım nasıl yürüyor.
Çok sağ ol.
Normalde işte egzoz olsa o gürültü yerine çatara patara duyacağız. Arkadaşlar biz biraz daha kullanalım aracı. Aracın başına geçeceğiz. Şimdi aracın e, etrafını en son bir kontrol edeceğiz. Ulaş'la beraber yaptığımız işlemleri görüp e, en sonunda arkadaşımıza teslim edeceğiz aracı. E, Golf yedi bir dört T S I ile ilgili sormak istedikleriniz varsa bana yazabilirsiniz. E, yorumlarda inşallah ben de vakit bulursam <laughs> size cevap veririm. E, vakit buldukça yazmaya çalışıyorum. Ulaş şimdi biraz keyfini çıkarsın. <laughs> Videoyu kapatıyorum. Kanka bas. <laughs> Hadi görüşürüz beyler.
Egzoz uçuruyor.